Selam arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu videomda sizlere kendi yaptığım mobil uygulamayı tanıtacağım. Mobil uygulamamın ikonunu zaten görüyorsunuz. Şöyle saçma bir ikonu var. Bayağı saçma. Çünkü uygulama hakkında bazı şeyleri daha bitirmedim. Videoya geçmeden önce arkadaşlar 30 abone olur muyuz? Beni 30 abone yapın ya. Lütfen. Lütfen 30 abone yapın beni. 30 abone olursak siz kral, manyak bir kralsınız. Neyse devam edelim biz. Abone olursanız beni çok mutlu edersiniz arkadaşlar. Kendime özgü içerikler yapıyorum ama hiç beğenme, like falan vesaire hiçbir şey gelmiyor. Çıldırmak üzereyim. Neyse sen şu an beğeneceğini ve kanala abone olacağını ben %100 biliyorum. İsterseniz uygulamama girelim. Uygulamanın şöyle bir girişi var. Çok saçma bir şekilde bir girişi var. Evet farkındayım, dalga geçiyorsunuz. Ama arkadaşlar şurada gördüğünüz yerde bir reklam olacak. Size mobil uygulama yaparak nasıl para kazanabileceğinizi de anlatmamı istiyorsanız bu videoya 20 beğeni gelirse anlatacağım. Bir de 30 abone olursak. Yani siz de uygulama yaparak para kazanabileceksiniz. Çok kolay bir şekilde kazanabileceksiniz. O yüzden 30 abone olayım ve bu videoya tamı tamına 10 veya 20 like geldiğinde devamını getireceğim. Gördüğünüz ok işaretine bastım ve diğer sekmeye gidiyor. Basayım isterseniz. Gördüğünüz gibi diğer sekmeye attı. Şuradan geri diyerek geri çıkabilirim. Reklamlar yok. Reklamlar yarın gelecek. Sanki paket kargo vermişim gibi. Mesela geriye bastığımda bana geçiş reklamı verecek. O reklamı gördükten sonra geri gidebileceğim. Dolar vesaire dedim mi reklam çıkmıyor. Mesela burada doları gösteriyor. Dediğim gibi size de öğretmemi istiyorsanız bu videoya 20 like ve 30 abone yaparsınız siz krallarsınız. Böyle değişik bir uygulama yapmak istedim kendime. Euro'ya basıyorum. Gördüğünüz gibi Euro'nun ne kadar olduğunu gösteriyor. Bence gayet güzel bir uygulama. Videonun geri kalanında son videoma güzel yorum yapan, hatta son video değil kanalımda bana çok destekte bulunan takipçilerimin yorumlarına bakacağım.